doksan üçüncü Bölüm. Ramazan ayının çıkmasına iki gün kala Resulullah Efendimiz bir konuşma yaparak fıtır sadakasından bahsettiler. Ramazan'ı takip eden Şevval ayının ilk gününün Allah Teala tarafından müminlere bir bayram olarak tayin edildiği, o günün yeme, içme ve neşe günü olduğu, o günde fakirlerin de sevindirilmesi için büyük küçük, kadın erkek, hür yahut köle her şahıs başına bir günlük yiyecek dağıtılmasını ve bunun bayram namazını kılmadan verilmesini emretti. Verilecek miktar hurma, buğday, arpa, kuru üzüm gibi günlük yiyecek çeşidiydi. Sözün özü şu cümlede toplanmaktaydı. Onları o gün aç dolaşmaktan kurtarınız. Resulullah Efendimiz bayram günü sabah namazından sonra bayram namazının kılınacağı namazgaha gelinmesini, buluğ çağına ermiş bütün erkek ve kadınların orada hazır bulunmasını emretti. Yalnız aybaşı halinde bulunan hanımlar namaz kılmayacak ve bir köşede duracaklardı. Kadınlardan Ümmü Atiye söz istedi. Ey Allah'ın peygamberi! Doğru dürüst giyecek elbisesi olmayanlar için ne buyurursun? Fazla giyeceği olan bir bacısını giydirsin. Böylece herkesin namazın kılınacağı yerde hazır bulunması gerektiği anlatılmış oluyordu. Efendimiz bayram sabahı sabah namazını mescitte kıldı. Kadın erkek bütün Müslümanlar toplanmışlardı. Onlara bayram günüyle ilgili sözler söyledi. Vazifelerini anlatan bir konuşma yaptı. Sonra ezansız ve kâmetsiz iki rekat namaz kıldırdı. Namazın her rekatında üçer defa fazladan tekbir aldı. Selam verdikten sonra ayağa kalktı. Bilal'in omzuna dayandı. Bayram namazı hutbesi olmak üzere bir konuşma yapacağını bildirdi. Sizlerden dileyen hutbeyi dinlesin, dileyen gitsin buyurdular. Allah'a hamd ve sena ile başlayan bir konuşma yaptılar. Ön sıralarda her zaman olduğu gibi erkekler vardı. Kadınlara sesini duyuramadığı için saflar arasında ilerledi, onların bulunduğu yere geldi. Bilal yine yanındaydı. Bir eli Bilal'in elini tutar halde olmak üzere onlara nasihat etti. Konuşma arasında şu ayeti de okudu.
Ey Peygamber! Mümin kadınlar sana geldiklerinde hiçbir varlığı Allah'a eş tanımamak, hırsızlık yapmamak, zina etmemek, çocuklarını öldürmemek, kendi aralarında bir iftira düzmemek ve emrettiğin hususlarda sana isyan etmemek dile. Hiç şüphe yok ki Allah bağışlayıcıdır, merhametlidir. Bu ayeti onlara karşı okuduktan sonra, "Siz bu hal üzere olmaya söz veriyor musunuz?" dedi. İçlerinden bir kadın ayağa kalktı. "Evet ey Allah'ın peygamberi, söz veriyoruz" dedi. O halde sadaka verin. Çünkü sizin çoğunuz cehennemin yakacağıdır. Bu defa kırmızıya çalar, siyah yüzlü bir kadın ayağa kalktı. Neden dolayı ey Allah'ın peygamberi? Dedi. Çünkü siz halinizden çok şikayet eder, kocanızın hakkını inkara kalkışırsınız. Yaptığı bir sürü iyiliği varken bir fenalık gördüğünüz zaman senden ne iyilik gördüm dersiniz. Bu arada kadınlar sadaka olarak ellerinde olanı veriyorlardı. Kimi parmağındaki yüzüğünü, kimi kolundaki bileziğini, kimi de kulağındaki küpesini çıkartıp getiriyor, Bilal'in eteğine bırakıyor. Bu arada Bilal de, "Getirin, anam babam size kurban olsun" diyordu. Daha sonra bayram yerine gelenler de aldılar. Nebi Ekrem Efendimizin dönerken ayrı bir yoldan yürümeyi tercih ettiği görüldü. Bayram namazına gelmeden oruç olmadığını göstermek üzere bir şeyler yediği de biliniyordu. Ebu Leheb, Ümmül Fadıl'dan yediği dayağın acısıyla yatağa serildikten sonra bir daha belini doğrultamadı. Günler onu sıhhat bulabilme ümidinden uzaklaştırıyordu. Bu arada vücudunda mercimek büyüklüğünde sivilceler çıkmaya başladı. Azalacak yerde artan, arttıkça dayanılmaz acılarda peşinden getiren bu hastalığı Araplar adese hastalığı diyorlardı. Mercimek hastalığı anlamına geliyordu. İhtimal ki bu sivilceler içini dolduran sıkıntının bir sonucuydu. Geçen günler bu sivilceleri suyla, irinle doldurdu. Daha ölmeden kokmaya başlamıştı. Ebu Leheb'in vücudu öyle ki kendi çocukları bile onun vücuduna el süremez, yanına yaklaşamaz olmuşlardı. Sivilcelerin çıkışının yedinci günüydü. Ebu Leheb'in gözleri birden fal taşı gibi açılıverdi. Karşısında hiç görmediği, hiçbir insanın göremeyeceği derecede korkunç ve kuvvetli yaratıklar duruyordu. Bunların bir saniye evveline kadar burada olmadığına yemin edebilirdi Ebu Leheb.
Sağından solundan, önünden ardından kuşatmışlardı. Bir tanesini bir defa görenin çıldırması içten bile değildi. Nereden gelmişler, içeri nasıl girmişlerdi? Burada onların işleri neydi? Bunları ne sormanın imkanı vardı, ne de düşünmeye zaman. Senin pis ve murdar canını cehenneme götürmek üzere geldik. Bak, Ebu Leheb çılgın kelimesiyle bile ifade edilemeyecek bir ateş deryası, bir alev deryası gördü. Ucu bucağı olmayan bu ateş ve alev denizinin sırf kendisi için hazırlandığı fikri doğdu içine. Bu arada yeğeninin Allah kelamıdır diye okuduğu sözlerden Ebu Leheb'in iki eli de kurusun. Onun kendi varlığı da öylece kurusun, mahvolsun. Malı ve kazandığı ona hiçbir fayda vermedi. O alevli bir ateşe girecektir. Karısı da hem boynunda büyük bir ip olduğu halde, odun taşır halde oraya girecektir. Anlamına gelen bu surenin okunur gibi olduğunu duydu. Şimdiye kadar varlığına güvendiği serveti, gördüğü bu ateş denizine göre hiçbir şey sayılmazdı. Öyle ki dağlarıyla, vadileriyle koca Mekke şehri bile bu alev deryası karşısında el kadar bir yer tutmazdı. Ne? Ben mi gireceğim buraya? Yanılıyorsunuz. Ben Abdülmuttalib'in oğlu Ebu Leheb'im. Yanılmış olmayasınız diyemedi. Dedirtecek gibi değillerdi. Bağırta bağırta. Bin türlü işkenceyle ruhunu cesedinden ayırdılar. Ceset o anda hareketsiz kalıverdi. Bundan böyle Allah'ın Resulüne karşı yürüttüğü çirkin muhalefetin cezasını eline geçen büyük bir fırsatı değerlendiremediğine bin pişman olarak çekecekti. Aslında devlet kuşu onun başına konmuş bulunuyordu. Kainatın gül yüzlü efendisi onun kardeşinin oğlu olarak doğmuş. Gözlerinin önünde kimsenin kusur bulamayacağı bir fazilet numunesi olarak büyümüştü. Onu her haliyle biliyor. Hiçbir Mekkeli'nin tanımayacağı derecede yakından tanıyordu. Fakat o bu nimetlerden istifadeyi düşünmemiş, nimeti tepmişti.
Ebu Leheb'in daha ölmeden leş haline gelen cesedi o gün evinde kaldı. Gömülmedi. İkinci gün Ebu Leheb'in oğulları onu gömmek istediler. Fakat yanına yaklaşılamayacak derecede iğrenç bir koku gelenlerin burunlarını kırıyordu. Geri döndüler. Üçüncü günde evinde kaldı ceset. Böylece Ebu Leheb pek sevdiği malının yanında üç gecesini daha geçirmiş oluyordu. Ancak kokusu artık mahalleyi tehdit etmeye başlamıştı. Halk Ebu Leheb'in oğullarını kınadı. "Bir babanızı gömmekten aciz kaldınız. Yazıklar olsun size," dediler. "Biz ondan hastalık gelir diye korkuyoruz. Böyle bırakırsanız bütün mahalleye yayılacak bu hastalık." Daha sonra parasıyla tutulan adamlar tarafından üzerine uzaktan serpilen suyla yıkandı. Mekke'nin yukarı taraflarında bir yere gömüldü. Böylece İslam'ın özellikle Resulullah Efendimizin bir düşmanı daha meydandan çekilmiş oluyordu. Bedir mağlubiyeti bütün Mekke halkını şiddetli bir zelzeleyle sarsmıştı. Harbe katılan bütün büyükler ya öldürülmüş ya esir edilmişlerdi. Feryat ve figan göklere yükseliyordu. Bu durum Ebu Süfyan'ın hoşuna gitmedi. Ayağa kalktı ve Mescid-i Haram'da toplu halde bulunan halka şöyle hitap etti. Siz ölülerinizi ağlamayın. Ölenleriniz için mersiye söylemeyin. Şayet ağlarsanız Muhammed'e ve arkadaşlarına duyduğunuz kin ve düşmanlık hafifler. Onları da kendinize güldürmüş, sevindirmiş olursunuz. Onlarla çarpışıp intikamınızı alıncaya kadar koku sürünmek ve kadınlarınızla yatmak size haram olmalıdır. Daha sonra Ebu Süfyan, Bedir'in intikamını almadıkça yıkanmayacağına, koku sürülmeyeceğine dair halkın önünde yemin etti. Bu söz ve davranış orada bulunanlara tesir etti. Ticareti aklı yatan bazıları da fazla dertli görünürsek Muhammed ve ashabı bizden bol bol para sızdırmanın yolunu bulur diyorlardı. Kimi aklı ererek, kimi de onun bunun kınayacağını düşünerek bu tavsiyeyi kabul eder göründü. Ebu Süfyan'ın karısı Hind, meşhur Utbe bin Rebiya'nın kızıydı. Bedir'de en çok yakını ölen Hind'ti. Oğlu Hanzala, babası Utbe, yeğeni Velid ve amcası Şeybe öldürülmüş, diğer oğlu Amr ise esir alınmıştı. Bunlar en yakını olanlardı. O, bu olanları duyduğu zaman çılgına dönmüş fakat gözünden tek damla yaş çıkmamıştı.
"Sen de ağlamıyorsun ey Hint" dediler. "Ağlamanın getireceği bir fayda olduğunu bilsem durmaz ağlardım. Onların en sevgililerin öldürüldüklerini görmedikçe üzüntüm asla eksilmeyecektir" dedi ve daha sonra ateş saçar gibi parlayan gözlerine eşlik eden bir sesle: "Yemin ederim, babamı ve amcamı öldüren Hamza'nın ciğerlerini sökeceğime ve dişlerimin arasında çiğneyeceğime yemin ederim, yemin ederim" dedi. Verilen karar sıkı bir şekilde uygulanıyor. Kimsenin gözünden tek damla yaş çıkmıyordu. Ancak ihtiyar ve kör Esved'in yanına kölesini de alarak ara sıra şehrin dışına çıkmasında bir sır olduğunu nedense pek düşünen bulunmuyordu. Gerçekten de Esved iki günün birinde Mekke dışına çıkıyor, oğlu Zema ve Akil'in, torunu Haris'in hatıraları bulunan vadilere gidiyor, orada içki kadehlerini birbiri ardına yuvarlıyor. Kör kütük sarhoş oluncaya kadar içiyor, bol bol ağlıyor ve arada bir kölesine, "Bu yaptıklarımı kimse görmesin, duymasın" diyordu. Meşhur şair Ümeyye bin Ebi Salt, bir zamanlar hak dini arayan bir insan olarak dolaşıp durmuş, bu yolda güzel şiirler söylemiş bir kimseydi. Temiz, dürüst fikirlerinin yanında peygamberliğin kendine verileceği hakkında bir kanaate de sahipti. Hira Dağı'nda nübüvvet müjdesinin Resulullah Efendimiz'e verilmesi, Ümeyye bin Ebi Salt'ı haset duygularının büyümesine sebep oldu. Şahsına ait bir hakkın bir başkasına haksız yere verilmesi gibi kabul etmişti bunu. Bu defa Nebiler Serveri Efendimiz'i rahatsız eden şiirlerle hasedini açıkça ortaya koymaya başladı. Bir zaman Taif'te oturdu. Şam taraflarına yaptığı bir seyahatten dönerken yolu Bedir'e uğradı. Muharebe henüz bitmiş, müşriklerin üzerine atılan topraklar kurumamış denilebilirdi. Ümeyye dostları için gözyaşları döktü. Orada söylediği bir şiirdi. Şayet peygamber olsa akrabalarını burada öldürür müydü diyordu. Daha sonra sürdü devesini Taif'e. Bundan sonra Ümeyye için tek sefer kalmıştı. Ahiret seferi. Ancak orada rahat bulacağı, iyi bir karşılama törenine rastlayacağı söylenemezdi. Son nefesini verdiği anda içinde bulunduğu haset ve küfrün cezasını verme göreviyle bekleyen melekler tarafından alındı ve götürüldü.
Esirler için fidyeler gönderiliyor, fidyesi alınanlar serbest bırakılıyordu. Pek çoğu böylece serbest bırakıldı. Birkaç tanesi ensar çocuklarına okuma yazma öğretmesi kaydıyla bağışlandı. Bir esirin okutacağı çocuk sayısı ondu. Şair Ebu Azze parasız pulsuz bir adamdı. Bütün serveti dilinde toplanmıştı. Kendisini kurtarmak üzere verebileceği hiçbir şeyi yoktu. Hayatının bağışlanmasını istedi. Bizim aleyhimize konuşmamaya söz verebilir misin? Ebu Azze bu teklifi sevinçle kabul etti. Evet, söz veriyorum. Yemin ederim ki sizin aleyhinize tek kelime bile söylemeyeceğim. Haydi canının istediği yere git. Böylece bırakılan Ebu Azze hayata yeni doğmuş bir insandaki hafiflikle Medine'den ayrıldı. Giderken Resulullah Efendimizin mertliğini, cömertliğini dile getiren bir şiir söylemekteydi. Ebul As için gönderilen malların içinde çıkan bir gerdanlık, bir çift gözün yaşla dolmasına sebep oldu. Yüce Mevla bu gözlerden daha değerli bir göz yaratmış değildi. Görenler bu üzüntüye neyin sebep olduğunu anlamak istediler. Nedir seni üzen ya Nebi Allah dediler. Nebi Ekrem Efendimizin Ebul As'ın fidyesi arasında bulunan gerdanlığı gösterdi. Kızı Zeynep tarafından gönderildiğini, ona da hanımı Hatice tarafından düğününde takıldığını anlattı. Yıllarca evvel yapılan bir düğün ve gelinlik elbiseler içinde nur yüzlü kızı Zeynep gözlerinin önündeydi. Kadınlık aleminin baş tacı Hazreti Hatice bu gerdanlığı kendi elleriyle Zeynep'in boynuna takıyordu. İşte bu hatıraydı Resulullah Efendimizin gözlerini yaşartan. Uygun görürseniz Ebul As'ın fidyesini geri verin dedi. Gönül dolusu bir samimiyetle cevap geldi. Memnuniyetle ya Nebiyallah. Bu söz aynı anda birkaç kişinin ağzından birden çıkmıştı. Ebul As'ı esir alan Eba Eyyub el-Ensari de bu sözü söyleyenler arasındaydı. Ebul As'a kendisinin fidye alınmadan serbest bırakıldığı, bunun karşılığında Zeynep'i derhal Medine'ye göndermeyi kabul etmesi gerektiği anlatıldı. Teklifi Ebul As tarafından kabul edildi. Babasına peygamberlik vazifesi verildi verileli, Müslüman olan Zeynep'in Ebul As'la evli kalması mümkün değildi. Fakat Nebi Ekrem Efendimiz Mekke'nin çile dolu hayatı içinde onun ayırıp yanına alma imkanını bulamamıştı. Ebul As, Müslüman olmayı kabul etmedi. Anlaşmaya göre Zeynep'i Yece adı verilen vadide kendisini bekleyecek olan müminlere teslim edecekti.
Mikrez bin Hafs, Süheyl bin Amr'ı kurtarmak üzere gelmiş bulunuyordu. Fakat fidye getirememişti. Onun yerine beni bağışlayın. Şayet size olan borcunu getirmezse onun yerine beni öldürürsünüz. Mikrez'in bu teklifi kabul edildi. Ancak Hazreti Ömer'in de bir teklifi vardı. Vakit geçirmeden yapmadığı takdirde kuş kafesten kaçabilirdi. İzin verirsen ey Allah'ın Resulü, Süheyl'in iki ön dişini sökeyim. Böylece konuşurken dili dışarı fırlasın da bir daha senin aleyhinde konuşma yapamasın. Süheyl'in alt dudağının yarık olması sebebiyle dişleri de sökülünce halkın karşısında rahat konuşma imkanı bulamayacak. İkide bir dışarı fırlayan dili onun mükemmel bir hatip olarak boy göstermesini engelleyecekti. Fakat Resulullah Efendimiz bu teklifi kabul etmedi. Hiç kimseyi ayıplı hale getiremem ey Ömer, dedi. Ceza olarak Allah Teala'nın da bana aynını yapmasından korkarım. Peygamber bile olsam böyle bir iş yapma hakkım yoktur. Fakat ey Ömer, umulur ki bir gün kınamayacağın, hatta methedeceğin bir yerde daha konuşmak üzere ayağa kalkabilir. Dişlerinin sökülmesi teklifi karşısında soğuk terler dökmeye başlayan Süheyl geniş bir nefes aldı. Fidyesini bulup getirmek ve kendi yerine bağlanan Mikrez'i kurtarmak üzere Medine'den ayrıldı. Aydınlığa Doğru programımızın doksan üçüncü bölümünü dinlediniz.